Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Yeni asgari ücret kararı resmi gazetede yayımlandı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun, asgari ücretin bir Temmuz iki bin yirmi üç itibarıyla brüt on üç bin dört yüz on dört, net on bir bin dört yüz iki liraya yükseltilmesine ilişkin kararı resmi gazetede yayımlandı. Kararda, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun otuz dokuzuncu maddesi ile Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin beş yüz yirmi iki ensi maddesi gereğince, İş sözleşmesi ile çalışan ve bu kanunun kapsamında olan veya olmayan her türlü işçinin asgari ücretini tespit etmekle görevli Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun on üç Haziran'da başladığı çalışmalarını yirmi Haziran'a kadar sürdürdüğü belirtildi. Yapılan üç toplantı sonucunda milli seviyede tek asgari ücret tespitine, işçinin bir günlük normal çalışma karşılığı asgari ücretinin bir Temmuz ila otuz bir Aralık iki bin yirmi üç arasında dört yüz kırk yedi lira on beş kuruş olarak belirlenmesine, asgari ücret desteğinin ise Temmuz ila Aralık iki bin yirmi üç döneminde beş yüz lira olarak sürdürülmesi için desteğin kapsamıyla usul ve esaslarının yeniden belirlenmesinin önerilmesine, kararın bir Temmuz iki bin yirmi üçte yürürlüğe girmek üzere resmi gazetede yayımlanmasına oy birliğiyle karar verildiği bildirildi. Kararın gerekçesinde asgari ücretin ödenmesi zorunlu en az ücret olduğu vurgulanarak, şu ifadelere yer verildi. Asgari ücretin belirlenmesini düzenleyen Asgari Ücret Yönetmeliği uyarınca, asgari ücret, pazarlık ücreti değildir. Asgari ücretin belirlenmesi sırasında, komisyonumuz, bu çerçevede bir karar alınması için çalışmış, işçilerin geçim şartları ve enflasyon hedefi gibi faktörleri değerlendirmiştir. İşte bu çerçevede hareket eden komisyonumuz, işçinin günlük asgari ücretini bir Temmuz iki bin yirmi üç ila otuz bir Aralık iki bin yirmi üç arasında dört yüz kırk yedi lira on beş kuruş olarak belirlenmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.